Önceki bölümde her insan bir boyun üyesidir demiştik. Boyu oluşturan insanların özellikleri farklıdır herhalde. Bunlar neler olabilir Levent abi?
Merhaba.
Merhaba. <laughs>
<laughs> Bu açılışta merhaba dememiş olmayalım.
Evet.
Halil'ciğim, bu tabii önceki bölümde bahsettiğimiz şey çok çok önemli. Her insan en az bir boyun üyesi. Bunun anlamı birden çok boyun üyesidir. Ve genellikle de birden çok boyun üyesidir insanlar. İnsanlar daha önce de söylediğimiz gibi bir ülkenin yurttaşı oluyor, bir boysal yapının üyesi oluyor dolayısıyla. Ardından bir derneğin de üyesi olabiliyor. Her topluluk bir boysallık oluşturduğunu söylemiştik. Dolayısıyla bir futbol takımının üyesi olabiliyor, bir inanç grubunun üyesi olabiliyor, bir cemaat olabiliyor, dinsel oluyor, inançsal oluyor, düşünsel oluyor, hatta mesleksel oluyor.
Hı hı. Hı hı.
O buralarda boysallıklar var.
Hı hı.
Elbette ki bunlar toplumsal yapıları oluşturuyor aynı zamanda.
Hı hı.
Ama aynı zamanda da boysallıkları var. Bunlar farklı farklı boylar ve biz bu boyları boy bilimde, boy, boysal yapıları boy bilimde inceliyoruz.
Bu boysal yapılar neler? Boysal yapılar deyince.
Bu, bu boysal yapıları kısaca söylersek tabii uzun boylu bir iş boy bilimde bunları irdelememiz gerekiyor. En ortada boy dediğimiz bir kavram var.
Hı hı.
Boyların içinde salt boylar dediğimiz, e, kendi içinde başka boy olmayan boylar var. Öyle tanımlıyoruz. Onun ardından e, konsorsiyumlar dediğimiz amaçtaşlar var. Onun ardından komiksiyumlar diye tanımladığı Gumilev'in e, bizim yaşamdaşlar, paydaşlar, ortak yaşarlar diye tanımladığımız topluluklar var.
Hı hı.
En küçüğü de dar boy dediğimiz iki kişinin, üç kişinin arkadaşlığından oluşan boysallıklar var. Bunlar boyun üstünde ise aşkın boylar var. Bu aşkın boylar farklı yasalara, boysal yasalarla deviniyorlar. Onlar da daha sonra tabii o en üstünde de e, Gumilev'in hiperboy dediği, hiperetnos dediği, bizim taşkın boy dediğimiz, insanlık dediğimiz olgu var.
Evet.
İnsanlığın da bir boysallığı var.
Hı hı. Ee, öztipler demiştik. Bu boysal öztipler neler e, Bunu bize anlatabilir misin Levent abi?
Evet, şimdi e, boysal öztipler dediğimiz, yani boyların içinde bu çeşitlilik olduktan sonra bu çeşitliliğin e, doğurduğu farklılıklar var. Bu bir boyun, boyun üyeleri, boydaşları da farklı karakterlerde insanlardan oluşuyor. Bu, biz bu farklı karakterlerdeki insanlara boysal oluşturdukları gruplara boysal öztipler diyoruz. Boysal öztipler boybilim açısından son derece önemli. Çok değişik bir olgu. Aslında kolayca anlayabileceğimiz bir şey çünkü yaşamımızda hepimiz onlarla karşılaşıyoruz.
Karşılaşıyoruz.
Ona ilişkin şeyler söyleniyor. Burada ilginç olan sosyoloji, yani toplum bilimde bunlar yer almıyor.
Yer al.
Aynı zamanda e, sosyal psikoloji, toplum psikolojisinde de yer almıyor.
Hmm.
Bunlar boy bilimin olguları, boy bilime özgü olgular.
Özgü
Bunların olduğu yerlerde boysallığı çok açık biçimde gözlemleyebiliriz. Kendi yaşamımızda da gözlemleyebiliriz. Bunlar, bu karakterler bir boyun içinde üç tipten oluşuyor. Yalnızca üç tip söz konusu. Ve bu üç tip boyun içine dağılıyor.
dağılmış
Boydaki insanlar her boyun içinde, her boysallığın içindeki, en küçük düzeydeki boysallıktan en üst düzeydeki boysallığa kadar tüm boysal yapılarda üç tip insan, karakter vardır.
insan var. Her var. Bu, bu boybilimde bu öztipler nereye oturuyor? Nasıl ele alınıyor?
Yani bu tabii boybilim açısından oldukça önemli bir konu olduğu için hem boybilimde e, olgusal olarak önemli bir yer tutuyor ve olgusal olarak boybilimde inceleniyor.
Hı hı.
Bunun olgusallığı üstünde daha sonra belki dururuz ama aynı zamanda boysal psikoloji dediğimiz yeni bir psikoloji biliminden söz ediyoruz.
Boysal psikoloji. Hmm.
Bu bilim dalının e, ortaya, bu bilim dalını da ortaya çıkaran, ilk irdeleyen e, Gumilev'dir.
Böyle.
Boysal psikoloji açısından da bu öztipleri irdeliyoruz. Niçin irdeliyoruz? Bu öztiplerin davranış biçimleri birbirinden farklı.
Ne farklı.
Dolayısıyla bu boysal davranım bilimine giriyor.
Bunları da inceleyeceğiz yani.
Evet, ileride bizim Boybilim kitabının e, ardından söz verdiğimiz Boysal Psikoloji e, kitabımızı da tamamlayacağız. Bu da psikoloji biliminde bir devrim niteliğinde bir kitap olacak. Söylemesi ayıptır. Devrim sevdalısı olunca her şeyi <laughs> böyle algılıyoruz, yorumluyoruz.
Böyle. Ee, güzel haberler. Ee, bize bu ana karakterleri anlatabilir misin? Bu ana karakterler neler? Ee,
Şimdi bu ana karakter dediğimiz insanlar, bir boyun içinde yer alan insanlar üç tane dedik. Üç karakter söz konusu, üç öz tip, boysal öz tip söz konusu.
hı hı.
Bunlar uykunlar, uçkunlar, tutkunlar.
Hı hı. Tamam. Hı.
Bu kadar basit.
Evet. Uykunlar, uçkunlar, tutkunlar.
Tutkunlar.
E, bu adlar güzel olmuş, uyaklı olmuş da neye dayanıyor, nasıl yani?
Evet, tabii. Tabii ama bu öz Türkçeleştirilmiş olan boybilimde bizim öz Türkçeleştirdiğimiz bu adlar e, hem çağrışım zenginliği açısından hem kavramsallığı açısından e, Türkçenin, öz Türkçenin gücünden kaynaklanan bir özelliğe sahip.
Hı. Hı. Güzel bir dile sahibiz yani.
E, çok güzel bir dile sahibiz. Kolayca yeni terimler, yeni kavramlar üretebiliriz, düşüncemizi geliştirebiliriz. Bu adların e, çıkışı aslında tabii bu, bu öztipler e, boybilimde Gumilev tarafından tanımlandı. Gumilev, uykunlarla başlarsak onlara uyumlu insanlar diyor.
Hı hı.
Uyumlular normal insanlar diyor. Yani bir toplulukta normal insanlara biz uykunlar diyoruz.
Uykunlar.
Uyumlu oluşlarından, biraz da uyur gezer oluşlarından <laughs> kaynaklanan bir e, çağrışımı da içeriyor bu adlandırma. Bu uykunlar evlenen, aile oluşturan, çoluk çocuğa karışan, bütün topluluklarda kolaylıkla çevremizde de gözlemleyebileceğimiz sağ, e, evet, evet, tam da o insanlar.
Var olan. Sakin, kendi halinde insanlar.
Bu insanlar etliye sütlüye karışmak istemezler. Bu insanlar aslında e, muhafazakardır.
Yani sistemin sürmesini istiyorlar.
Değişime, evet, değişime karşı, karşı bir genel direnişleri vardır, bir içsel tepkileri vardır. Değişimden hoşlanmazlar. Sistemin, yaşamlarının olduğu gibi sürdürülmesinden yanadır bu insanlar.
Devam edip gitmesini istiyorlar.
Bu insanlar dolayısıyla hayalperest değildir. Hayal, çok büyük hayaller kurmaz bu insanlar. Bu insanlar aynı zamanda çekingen, korkak insanlardır.
Hı hı.
Evet, söylediğimiz gibi etliye sütlüye karışmayı sevmezler.
Karışmıyor.
Kavga gürültüye karışmayı sevmezler.
Hiç sevmiyorlar.
Bunlar hayal kurmadığı gibi ileriye dönük tasarımlar da, planlar da yapmaktan hoşlanmazlar. Kararlar almaktan hoşlanmazlar.
Hoşlanmıyor.
İsterler ki bunu benim yerime birisi yapsın.
Başka birisi yapsın.
Evet, benim yerime birisi bunu düşünsün, ben onun arkasından giderim.
Düşünün. Bundan gideyim.
Dolayısıyla onların en önemli özelliklerinden bir tanesi bir önder gereksinimi duymalarıdır.
Yani buna ihtiyaç duyuyorlar.
Evet, önderliğe ihtiyaç, ihtiyaç duyarlar, gereksinim duyarlar. Önder gereksinimi onların en belirleyici özelliklerinden bir tanesidir.
Özellikle.
Çevremizde bunları biz hepimiz gözlemleyebiliriz. İkinci olarak ise bizim uçkunlar diye tanımladığımız, adlandırdığımız bir grup insan daha var. Bu insanlar boylarda, bütün boylarda bunlar var.
Hı.
Bu insanlar boylarda hiperaktif yapıları, aşırı aktif, hareketli, her şeye atılan, ne olursa olsun.
Hareket.
Bir hareket bir yerde varsa orada bereket vardır diye oraya zıplayıp gelen, hiç fark etmez onlar için.
İyiye de kötüye de yani.
İyisi kötüsü filan fark etmez.
Kötüsü.
Bu insanlar, bu tip insanlar, aslında Gumilev bunlara subpasyonerler diyor. Bu subpasyon, subpasyonelizm tutkunluk demek.
Hı.
Evet. Bunlar e, tutkunluk altı diye tanımlanabilecek bir tanımla yaklaşıyor Gumilev bunlara adlandırmayla.
Altı.
Biz bunlara uçkunlar dedik. Bunlar uçarı insanlar.
Deli dolu.
Evet, uçkun sözcüğü de uç kökünden bize onların uçarılığını hemen çağrıştırabilir.
Hı hı.
Bunlar, e, Gumilev bunlar için sefiller diyor.
Hı.
Paralı askerler diyor. Hırsızlar, uğursuzlar, alçaklar, namussuzlar.
Bun, bunlar iyi değil yani.
Bunlar iyi. Şimdi tutkusal itki diye bir olgu var. Bu olguyu da ileride inceleyeceğiz.
Hı hı.
Bu olgunun, olguya e, bir boy, boyusal yapının içindeki öz tiplerin farklı tepkileri oluyor.
Hı hı.
Uçkunların tutkusal itkiye tepkisi negatif yönlüdür.
Hı.
Bunlar olumsuzdur.
Olumsuz işler yapıyorlar.
Olumsuzdur. Bunların hiçbir ilkesi yoktur. İlkesizdirler.
Yakıyorlar, yıkılıyorlar, kırıyorlar.
Bunlar, bunlar bir hareketin içinde öylesine var olurlar. Her şeyi yakıp yıkabilirler. Tam da söylediğin gibi. Heykelleri yakıp yıkanlar bunlardır. Öğrencileri öldüren, kitapları yakan, e, sanat eserlerini yok eden hep bu insanlardır.
Hı hı. Yok eden.
Bu insanlar yolsuzluk, hırsızlık, uğursuzluk her, her yolda vardır.
Her türlü pis işi yapıyor.
Ve bunlar Çok iyi taklit de yaparlar.
Hı.
Bunlar zaman zaman kendilerini birinci grupta saydığımız uykunlara benzetirler, mazlum rolü oynarlar. Bunda da çok başarılı olurlar. Zaman zaman da tutkun rolü oynarlar ki onlardan söz edeceğim. Onların, onları kopyalarlar, onlara benzemeye çalışırlar. Üçüncü grupta ise tutkunlar dediğimiz bir boysal öztip var.
Hı hı.
Tüm boylarda bunlar vardır. Bu insanlar kararlı, ilkeli insanlardır.
Hı.
Bu en temel özellikleri kararlı ve ilkeli olmalarıdır bu insanların.
Hı. Dürüsttürler.
Topluluklar tabii dürüsttürler, sözünün eridirler, e, bu şekilde tanımlayabiliriz.
Sonra.
Topluluklarda e, kahramanlar bu insanlardan olur.
Ha.
Toplumlarda önderler bu iş insanlar, topluluk önderleri bu insanlardan olur.
Önder.
Her düzeyde boysal yapıda bir önder vardır. Bir derneğin de örneğin önderi vardır, bir partinin de önderi vardır.
De önderi vardır.
Oysa toplumsal yapılar, yani sosyoloji önder gerektirmez.
Gerektirmez.
Önderlik olgusu bir boysal olgudur ve son derece boy bilimde önemlidir. Dolayısıyla tutkunları da biz bu şekilde kısaca tanımlayabiliriz.
Anlatıyor. Ee, bu insanların e, boysal yapılardaki dağılımı eşit midir? E, eşit sayıda mı varlar bunlar yani bir boysal yapının içinde?
Bunların eşit sayıda olmadığını biz hepimiz kendi yaşadığımız çevreden de gözlemleyebiliriz.
Biraz.
Boysal yapılarda genellikle hepsinde böyledir. Bunlar uy, uç, uykunlar en büyük kitleyi oluşturur.
En büyük kitle.
Yüzde seksen doksan aralığında bir çoğunluğu uykunlar oluşturur.
Hı hı. Evet.
Uykunları demin anlatmıştık. Uçkunlar da yüzde on beş ile yüzde sekiz
İla yüz. Daha azlar.
gibi bir değerde var olurlar. Evet, böyle bir oransallık içinde, yüzde içinde, bütün boysal yapıların içinde uçkunlar da vardır.
Tutkunlar
Tutkunlar ise, tutkunlar hep çok azdır. Maksimum yüzde beş, çok düştüğü zaman yüzde iki civarlarına kadar toplum içinde, yani nüfusa oranla bulunmaları söz konusu oluyor.
ikiye kadar. Bunların e, hayat boyu aynı mı kalırlar? Örneğin uçkun bir adam e, tutkun olur mu? Mümkün mü böyle bir şey?
Uç, <laughs> uçkun bir adamın e, tutkun olması söz konusu değildir.
Değil. Böyle bir şey olmuyor.
O çünkü tutku, tutkusal itkinin ye tepkisi negatif yönlü olan, doğası böyle olan bir yapıdadır.
Negatif.
Dolayısıyla o böyle e, şey değiştiremez. Ama uykun insanlar bir uçta tutkunlara yaklaşabilir. Bunu bir yelpaze gibi, bir tayf gibi düşünürsek, diğer tarafında ise ortada büyük kitle uykunları gözümüzün önüne getirelim.
Hı hı.
Onun sol tarafında tutkunları gözümüzün önüne getirelim. Küçük bir kitle.
Hı hı.
Onun sağ tarafında da uykunlardan daha az, yüzde on beş civarında nüfus oranla uçkunları gözümüzün önüne getirelim. Dağılımları bütün boysal yapılarda, bütün boysal süreçlerde bu oranlar civarındadır.
Eğitim ile mesela bu tipler değiştirilebilir mi?
Aa, bu soruyu çok iyi sordun. <laughs> E bu zannediliyor ki toplum bilimde eğitimle, bilgiyle, bilgilendirmeyle biz bu insanların bu boysal karakterlerini tabii boysal karakter olarak tanımıyor, tanımlamıyor.
Bunlarla değiştiririz.
Onlar karakter olarak tanımlıyor ama bunlar boysal karakterler değiştirebiliriz zannediyorlar. Oysa biz de yaşamımızdan biliyoruz ki bir profesör son derece bilgili, iyi eğitimli, beş altı dil bilen bir insan kalkıyor, efendim e, lise mezunu, bir İmam Hatip mezununun peşine takılıyor, ona, onun ona biat ediyor.
Evet.
Kararlarını onun doğrultusunda alabiliyor. Bu çok yakında yaşadığımız şeyler bunlar.
Evet.
Bu, öbür taraftan düşün, bu bize özgü bir şey değil. Koskoca Alman e, toplumu, uykunları bir onbaşının peşine takıldılar.
Hı hı. Hı hı.
Profesörleri, bilim adamları, doktorları, mühendisleri. Adolf Hitler biliyorsunuz bir onbaşı <laughs> idi.
Evet.
Bu onbaşılıktan e, bütün ülkenin başına geldiği gibi bütün dünyanın da başına çorap, çorap ördü.
Dünyanın başına bela oldu.
Evet. Burada ben e, bizim bir atasözümüzden hareketle hareketle e, biraz değiştirerek söylediğim bir söz vardır. Eşeğe kitap yüklesen de eşek eşektir.
Evet.
Burada eşeği aşağılamak istemiyorum aslında.
Hı hı.
Buradaki eşekler iki ayaklı eşeklerdi.
Sonuç olarak öz tipleri özetlersek bize ne diyeceksin Levent abi?
Ee, öz tipleri kısaca özetlersek, bütün boysal yapılarda boyun doğallığı budur. Boy doğal bir olgudur. Toplulukların doğal varoluş biçimlerinden bir tanesidir ve ilkidir.
Bu doğallığı içinde öztipler de aynı doğallığa sahiptir. Üç tip öz tip vardır. Bunlar uykunlar, uyu, uygu, uya, uyan insanlar. Bunun diğerleri, ikincisi uçkunlar, demin anlattım. Onlar da uçarı, nerede hareket orada bereket, ilkesiz insanlardır. Sonuncusu ise tutkunlardır. Bunlar kararlı insanlardır. İnandıkları şeyin peşine ölümüne kadar giderler. Onlar için e, maddi değerler, kişisel çıkarlar hep geri plandadır. Onlar her zaman yaşadıkları topluluğun çıkarlarının kendilerince peşinde koşarlar. Kimi toplulukları felaketlere de sürükleyebilirler, kimi de ihya edebilirler. Kısaca özellikleri bunlar. Temel özelliklerinin akılda tutulması çok önemli. Bunları, daha doğrusu boysal öztiplerin boys, boysallığın temel bir özelliği olduğunu, olduğunu aklımızda tutarsak boy bilimi ileride de anlamamız daha kolay olacaktır. Her düzeyde boysal topluluk bu olguyu içerir.
Her düzeyde topluluk ne demek? Yani nasıl yani?
Ya şimdi Halil'cim, topluluk meselesine de girmeye kalkarsak bu topluluk kavramı son derece önemli bir kavram. Ben sanıyorum epey sıktık dostlarımızı.
Evet.
Bilmiyorum, yeter bu kadar, ben de yoruldum.
Evet. O zaman haftaya bu konuyu, topluluk ve boysallıklarını inceleyelim.
Bence de. O zaman hoşça kal diyelim.
Ee, evet. Bugünlük bu kadar dostlar.
Hoşça kal.
Hoşça kalın.